Gücünü e, futbol ailesi olarak iyi kullanırız. Dilimizi, üslubumuzu buna göre kullanıp bunun iyileştirme gücünden e, faydalanırız. Çünkü bu oyun haftanın dört günü bizim evimizin içinde, dışarıda taraftarlarımız. O için tekrar hayırlı olsun. Oyuna gelecek olursak ilk otuz beş dakika aslında oyun tamamen istediğimiz gibi, planladığımız gibi organize bir şekilde e, bizim elimizin altındaydı. Hatta ilk sekiz dakika yanlış hatırlamıyorsam üç tane rakip ceza sahası içinde hem merkezden vuramadığımız, atamadığımız final pasları vardı. Oyun istediğim gibi gidiyordu ama otuz beş dakikadan, otuz beşinci dakikadan sonra kendimizin yaptığı bireysel hatalar oldu. Okay'ın kaybettiği, Borno'nun kaybettiği, Trezeguet'in çabuk kaybettiği, kaptanın da birden böyle hızlı başlayıp sırtına çarptığı pozisyonda rakibi aslında devreye soktuk. Bireysel yaptığımız hatalardan dolayı. Rakip de arada güçlendi. Rakip e, geçen sene de bu beş dört biri iyi oynayan, yani topa sahip olduğun zaman senin tam arkanda, karşında onlu bir set var. Bunu aşmak, bu oyunu aşmak kolay olmuyor. İkinci yarı itibariyle bizim için yani kazanmak fırsatı da geldi ama rakibe de geldi. Gel gitti bir oyun oldu. Çok alışık olmadığımız bir oyundu. Ee, kazanmak istiyorduk. Burada bu şekilde başlamak istiyorduk. Ee, bu kazanmak bizi çok ileri götürecekti. Ama bu oyun içinde bunlar var. Ee, şimdi buradan çıkacağız. Buradan neler var, olumlu olumsuz. Perşembe günü bir Avrupa Kupası maçı var. Ona en iyi şekilde hazırlanıp sonra önümüzde bir ara var. Yani bizim bay haftamız. Sonrası içerideki Kayseri maçına en iyi şekilde hazırlıklı olacağız. E, Trabzonspor zirveyi oynayacaktır. Yarışın içinde olacaktır. Trabzonspor vazgeçmez. Ben de vazgeçmem. E, bunu da böyle bir hatırlatayım dedim. E, <clears throat> elindeki geçen seneden ve bu sene ilavelerle beraber maç önü de söyledim. <clears throat> e, dün onuncu oyuncu geldi. E, transferlerimizi oyun planlarına göre yapıyoruz. Çünkü Trabzonspor büyük bir kulüptür. Ona göre oyun oynaması lazım. Ona göre bir e, oyunun içinde oyuncu profilleri olması lazım. Bugün iki sekizle oynamamızın sebebi biraz evvel söylediğim gibi beş dört bir oynayan bir takıma blok arasını tamamen açman gerekiyor. Onun için o hattın içine altı kişi girmesi gerekiyor. Ki orada hem koşular hem organizasyonlar yapabilmek. Ama bunları zaman zaman yaptık. Ama içeride özellikle buluşturmada, final pasında veya e, forvet oyuncusu anlamında bazen zaman zaman bunların sıkıntılarını yaşadık. Girdiklerimiz de var, kaçırdıklarımız da var, rakibe de verdiklerimiz var. E, oyuncu tabii ki oyuncu formasyonlarını belirler ama ona göre her türlü oyunu oynayabilecek de e, durumları oluşturmaya çalışıyoruz. Yok, sadece sadece Turgay Bey, e, bugünkü maçın formasyonuydu bu. E, onun için biraz evvel e, iki sekizi on üçün blokların arasına soktuk. Bu şekilde oynamak hem baskı yapabilmek, bunu ilk yarıda baskıdan da yakaladıp sonuçlandıramadığımız da vardı. Hem de rakibi o beş dört biri e, çok doğru e, şey yapmaktı. E, adam eksiltmekti. Zordur. Çabuk kayıyorlar, hızlı kayıyorlar. Hani on kişi var karşısında, bir duvar var aslında. Bu duvarı aşmak kolay değil. O da geçişi kovalıyor. Ondan da zaman zaman Yakaladıkları oldu ama Rapid maçıyla alakalı hiç bu şeyde e, alakası yoktu. Ona yarından itibaren ilk bir maç oynadık. Şimdi ikincisine de oradan da örnekleriyle en iyi şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum. Yok, kafalar öyle değil. Ee, biraz evvel ifade ettim aslında. Gel gitti bir oyun aslında iyi bir oyun değildir. Yani zaten rakibimiz hani geçiş oyununu planlıyor. Bunda da geçen sene karşılığını almış zaten. Duran top, geçiş oyunu iyi bir santrforları topu tutabiliyor. Bunu planlamıştı. Bu oyun geç, yani gel gite bu şekilde bizim adımıza geçmemesi gerekiyordu. Bu ifadeyi ben hiç defa kullanmıyorum. E, tribün taraftarımız da Trabzonspor'un iyi olmasını istiyor. Ben de ve ekip olarak da herkes bu konuda çalışıyor ve iyi olacak da Trabzonspor. Trabzonspor yarışacaktır. Yani vazgeçme derken bu takım iyi bir takım olacak. Bu takımın temellerini atıyorum. Onun için e, bu takımın neler yapabileceğini daha sonra görecekler. Onun için eksiklerimiz az kaldı, tamamlanacak. Onun için e, sağduyulu taraftarı hakikaten e, Trabzonspor'un vardır. E, o enerjiyi alıyoruz. Eleştirenler de olacak. Bu işin içinde var. E, buna da saygı gösteriyorum. Çünkü oradan da alacağımız, e, bizim de kullanacağımız e, konular da olacaktır. E, dediğim gibi ama dilimizi, üslubumuzu bir spor yapıyoruz. Buna göre doğru kullanmak gerekiyor. E, bir oyun oynuyoruz, oyunu geliştirmeye çalışıyoruz. Yüz kızartıcı bir suç işlemiyoruz. Onun için e, taraftara saygım çok büyük. E, e, net bir şekilde bunu söylüyorum. Ben vazgeçmem. Bu takım çok iyi bir takım olacak. E, o zaman e, daha net görecekler nasıl olduğunu. Ya şöyle, oyunda bence verimli oldu. Oyunun ilk yarısını biz oyunu çok doğru oynadık diye düşünüyorum. Hele otuz beş dakikayı. Bireysel bir hata yaptı. İkinci yarısında iki tane değişiklik zorunlu yapmak durumunda kaldık. Birincisi devre arası Savic'in sakatlığı oldu. Mendy'yi o anlamda değiştirdik. İkincisinde de Okay'ın e, darbesi vardı zaten devrede. İkinci yarıda da onun ağrısı olunca onu değiştirme zorunda kaldık. E, onun için e, en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Avrupa'da devam etmek istiyoruz. Umarım bunun karşılığını alırız. Kolay bir rakip değil, iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Bütün hazırlıklarımızı onun üzerinden yapacağız. <laughs> Başkanla her gün konuşuyoruz. Çok inanılmaz bir mesai harcıyor ve fedakarlık da yapıyor. Yani e, bu konuyla alakalı özellikle. E, kolay olmuyor transferler. E, yani eğer büyük bir ihtimalle tahminim bir haftaya kadar eğer on, bir de aramız var biliyorsunuz milli takım şeyinden sonra hani Kayseri Spor maçı önümüzdeki hafta Bayız. Ondan sonraki bir aramız var. Oraya kadar hani bu aradan öncesinde e, olursa iyi, olmazsa başka planlarımız var. Ekip o anlamda da çalışıyor şu an itibariyle. Böyle bir şeye ihtiyacımız var. Ve gerçekleştiği zaman daha oyun biraz daha farklı olacak diye düşünüyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Sağ ol, teşekkürler size de.
Öncelikle Net Global Sivasspor'un eee, çok büyük taraftarlarına teşekkür ediyorum. Bugün on dört bin civarında bir taraftar topluluğumuz geldi ve yavaş yavaş artık birliğimizi, beraberliğimizi sağlıyoruz. Gurbetten gelen Sivaslı dostlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum. Aldıkları kombineleri burada lise son sınıfta okuyan ya da o kombineye ihtiyacı olan kırmızı duvar taraftar gruplarımıza hediye etmelerini onlardan bekliyorum. E, maçla ilgili gelince tabii Trabzonspor'u başta Abdullah Avcı olmak üzere e, kadro yapısı, e, yeni transferleriyle çok iyi bir takımdı ve bu iyi bir takıma karşı oynadığımızın da bilincindeydik. Malum bizde ayrılan on yedi tane arkadaş oldu. Yerine dört tane arkadaşımızı katmıştık. Resmen e, Trabzonspor sistemler ve taktikler değişti. Bir nevi satranç oyunu oynadık. Biz de onlara hamlelerine karşı belli hamleler yaptık. Şahı yaptık ama beş altı tane de yüzde yüz gol pozisyonuna girdik. Maalesef golü atamadık. Ee, izleyenler keyif aldığı geçiş oyunlarından e, savunma prensiplerine kadar birçok e, güzelliği sahada görebilmişsinizdir. Bir tek güzel olmayan taraf sahamızın çimiydi. İnşallah onu da en yakın zamanda tekrar toparlanacak diye ümit ediyorum. Zaten federasyon da geri gelmez birçok projelerde aralarında bu da var. Ee, ama bugün itibariyle bir puan aldık. Lige başladık. Transferlerimiz geliyor. Yarın inşallah bir yıldız futbolcuyu daha kadromuza yönetimimiz katacak. Bununla beraber hafta sonuna kadar da iki üç tane daha takviye, sonraki haftalarda kalan haftalarda da iki üç tane daha alıp yani bir yaklaşık altı yedi tane rekabeti arttırmak, işte kadrodaki eksik bölgeleri tamamlamak adına transferleri yaparak yeni sezonumuzda Bahattin Eken Başkan'la beraber yeni yapılanmada hayal ettiklerimizi başarmak için Bismillah dedik, başlıyoruz. Şimdi e, şu anda tabii öncelikle giden başkanımız Mecnun Otyakmaz'a ve onunla beraber altyapımızda Murat Dizdar e, altyapı sorumlumuza teşekkür ediyorum. Şimdi Bahattin Eken'le Mahmut Hoşkiz var. Mahmut hocamız bize Emirhan'ın kalitesini anlatmıştı. Onunla beraber zaten tak, dikkat ettiyseniz on beş yaşındaki Eymen, ondan sonra Sinanlar, Emreler, bunların hepsi e, çok kaliteli ve yetenekli çocuklar. Ben de hiçbir şeyden korkmam biliyorsun. Allah'tan başka kimseden korkum yok. Dolayısıyla gençleri oynatmakta hiçbir çekince görmüyorum. Ve bugün yine e, artık gerçekten iyi bir futbolcu olma yolunda önemli bir adımı attı. Ama yolun daha başında çok çalışması lazım. Eksiklerini gidermesi lazım. Diğer arkadaşlara gibi.
Ekibim onun eksiklerini gidermek adına çalışmalarını devam ediyor. Emirhan da bugün itibariyle Türk futboluna hayırlı olsun. İnşallah bunları çoğaltarak, çünkü geleceğimizi kurtarmak ve Sivasspor'un geleceğini kurtarmak adına e, onun gibi birçok genci kazanmak zorundayız. Şimdi tabii Manaj transferle ilgili başka takımlarla görüşmeler yaptığı için milli takım Dünya Avrupa Şampiyonası olunca geç katılmıştı. Ama onunla ilgili bir sıkıntı yok. E, sonucunda bugün maçın adamı Uğurcan Çakır. Gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Kurtarılmayacak topları kurtardı. E, bizim takımda da e, herkes hemen hemen gol pozisyonuna girdi. Bu da bizim açımızdan önemli tabii. E, eksiklerimiz çok. Kampta e, öyle bir zaman geldi ki ona on çalışmayı bırak, sekiz kişiyle dörde dört çalışma yapmaya çalıştık. Gençlerin haricinde e, az takımdan futbolcu eksikliğimiz vardı. O yüzden de belli bir tempomuzu, belli bir mücadele yapımızı arttırmak için e, bu kısa zaman için hem psikolojik olarak hem futboldaki çocukların üzerindeki entropiyi ortadan kaldırmak adına tabii taktik idmanlar yaptık. Geçiş oyunlarımız, rakibi analizini iyi yaptık. Onları idmanda gösterdik. E bugün başarılı olduk. Şimdi önümüzde Kayserispor maçı var. Ona hazırlanacağız. Yani biz oyun sistemimiz, biz zaten geçen sene de beşli sistemde oynadık. Bizim oyun sistemimiz beş dört birdir. Ee, velhasıl girdiğimiz pozisyonlara bakarsak altı tane de yüzde yüz var. Direkten dönen topla birlikte. Uğurcan Çakır da maçın adamıydı. Gerçekten çok iyi bir Trabzonspor var. Ve iyi bir takıma karşı da bu tarzda bir taktik savaşını bir puanla ayrıldık. Avrupa kupalarında kendilerine başarılar diliyorum. Net Global Sivasspor olarak da biz kendi hedeflerimiz doğrultusunda kendi içerimizde en acil bir şekilde gereğini yaparak yolumuza devam edeceğiz. Tek ricam, Kırmızı Duvar Taraftarlar grubunun bugünkü güzelliği ve gelen taraftarların çokluğu bizi daha iyi ateşliyor ve bunu çoğalarak devam etmesini, beraberce sevgiyle, saygıyla Net Global Sivasspor'u daha iyi yerlere getirmek için beraberce mücadele etmeye davet ediyorum. Çünkü sadece sahada on bir kişi mücadele etmiyor. Tribündekiler de mücadele edecek. İşte medya olarak sizler, bizler ve hep Sivasspor'un iyiliği için savaşmaya devam.